Dinlemekte olduğunuz podcast bir podcastlik projesidir. Selamlar, burası Şehir ve Ritim. Bugün haftanın çıkanlarını konuşuyoruz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi bu hafta neler çıktı? Modd'un Toxic albümü çıktı. RedKeys'in La Familia ikisi çıktı. Albüm yine. Zenci'nin Tattoo single'ı çıktı ki Zenci zaten albüm yayınlamak diye bir şey bilmiyor. Ardından O işin Neden Bu Kadar Ciddisi çıktı. Çıktı da çıktı. E, Ezhel'in yeni parçası çıktı. Ama ben bunların her birini tek tek konuşmayacağım. Burayla bu, bu, bu hafta çıkan her şeyde büyük bir problem var. Ortak bir problem var. Bu arada ha Eko Fresh'in Turkish Nightmare'ı da çıktı. Evet, o da rezil bir şeydi gerçekten. Bu hafta çıkan bütün işlerin ortak bir problemi vardı. Bunu konuşmak istiyorum. Ne bu ortak problem? Ve bu ortak problemi aslında anlamak için çok gerilere gitmemiz lazım. Ta böyle Osmanlı'ya kadar gitmemiz lazım neredeyse. Ama Özal döneminde de bunu görebiliriz. Türkiye'de batıcılık ve ilericilik denen şey, ilericilik eşittir batıcılık oldu. Batıcılık eşittir batıda yapılan her şeyi almak oldu. Ve aslında bu kültürel anlamda bir asimilasyondu. Bir an doğru mu diye düşündüm. Doğru kelimeyi mi kullanıyorum diye düşündüm. Asimilasyondu ve Türkiye'de bugün doğucu dediğimiz insanlarda, muhafazakar dediğimiz insanlarda tamamıyla zihin anlamında asimile olmuş durumdalar. Dedikleri, istedikleri şeylerin hiçbirinin Türkiye, Türk toplumunda karşılığı yok. Ama batı, batıcı olmak, ilerici olmak denen şeyde Hollywood filmlerinin aynısını yapmak, Amerikan eğlence endüstrisinin aynısını Türkiye'de yapmaya çalışmak, dinledik, dinledikleri her şeyi aslında Türkiye'ye getirmek üzerine kurulu. Almanya konusunu Baykan Barlas'la konuşurken şeyi söylemiştik. Almanya'da bu iş, bu işin üzerine düşünülüyor. Bu işin Almanya'ya nasıl uyarlanabileceği üzerine insanlar deniyorlar. Yani şöyle şöyle bir şey düşünüyor. Yani İngilizce dinlediği için ilk dinlediğinde bir sürü İngilizce yapıyor anlayana kadar, bunu kavrayana kadar. Ama Türkiye'de böyle bir şey olmadı. Çünkü Türkiye'ye rap müzik geldiğinde Almanya zaten bunu anlamaya çalış, çalışıyordu hala. Ve aslında bu özgün düşünmeme problemi, Türk eğitim sisteminin bize dayadığı ve çok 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 eski zamanlardan beri gelen, Özal'la beraber hayatımıza giren bu problem, gerçi Özal'dan önce girdi de neyse. Bu problem artık her yerde görülüyor. Hayatımızın her yerinde görülüyor. Her noktasında görülüyor. Ve aslında bu hafta çıkan işlerin hepsinin problemi de bu. Gerçekten biz dışarı kapalı bir ülke olsaydık her anlamıyla, bu işler gerçekten piyasadaki tek işler olurdu. Ama şeyi görüyorsun yani, Red Case'deki herkesin neye özendiğini görüyorsun. Çok böyle albüm incelemesi konuşmaya da gerek yok. Yani çektikleri klipte Sence Neden klibinde işte. Şöyle bir problem var. Yani abi siz o silahları kullanabiliyor olsaydınız rapçi mi olurdunuz ya? Hani o ve açıkçası Türkiye'de de şöyle bir şey var. Türkiye devlet devlet otoritesinin çok güçlü olduğu, kimine göre maalesef, kimine göre hele şükür falan.
Bir ülke ve sen böyle bir ülkede zaten o kadar silahı kullanabilseydin, o silahları <laughs> kullanabilseydin nerede olurdun bir düşün yani. Ben bunu almıyorum. Kimse bunu almıyor. Bunun Amerika'da bir karşılığı var çünkü bir çete kültürü var orada. Burada öyle bir şey yok. Burada zaten çeteciysen rapçi olamazsın. Hem Türk, hani çok böyle Kurtlar Vadisi tribine girmeyeceğim ama Türkiye'de mafyanın içinde olup gerçekten saçın mor, yüzünde dövme falan zaten takılamazsın. Yani çok büyük çelişkiler barındırıyor ve bu çelişkilerin barınma sebebi Khontkar'ın gördüğü işi kesinlikle Türkiye'ye uyarlamak, uyarlamayı düşünmemesi. Bu da onun suçu değil zaten. Bu onun yetiştiği ülkedeki eğitim sistemi, ona çocukluktan beri verilen şeylerle alakalı. Çevresindeki düşünce tarzıyla alakalı. Keza Zenci'nin problemi de bu. Keza Mod'un da problemi bu. Gerçi Mod, Mod'a ayrı bir parantez açmak lazım. Mod'un albümü kötü bir albüm değil ama kötü bir albüm olmama sebebi de bu hafta çıkan işlerin çok kötü olması. Hiçbir noktada Mod'un albümünde bizi koparan, uçuran, vay be herif yapmış denen, dedirten hiçbir şey yok. on üzerinden beş gidiyor bütün albüm. Sadece işte Motive'nin verse'ünü çok beğendim. Motive taşımış yani diye düşünüyorum. Ben benim keyif aldığım tek verse orasıydı. Trap House'da şöyle bir laf geçiyor galiba. Ya Trap House'da ya da Vicdan Yok'ta. Galiba Vicdan Yok'ta geçiyor. Sabrımızı taşırma, ta- taşırmayın gibi bir e, laf geçiyor. Bunu söyleyecek son insan Mod. Mod'un düştüğü duruma sadece Kaplan düşmüştü Türkçe rapte. Yani bence herkesin şey olması lazım. Ben bu lafı söylüyorum ama ben bu olayı işte sindirebilir miyim, çiğneyebilir miyim? Çiğneyebileceğim bir lokmamı ısırıyorum şu an demesi lazım. Bunu yapabilecek son kişi Mod. Dediğim gibi kötü bir albümü yok. Yani şey olmadım ben. Bunu mu beğendiniz ya falan demedim. Bana şey demişlerdi. Abi Mod'un hakkını yiyorsun. Mod'un hakkını yemiyormuşum oğlum. Tamam işte on üzerinden beş albüm. Bu kadar mı yokluktasınız yani? Ben açıkçası kimsenin wow ne iş dediğini düşünmüyorum. Dediğim gibi Motive'nin verse'ü iyi ama şöyle bir problem var burada. Uçmuyor ya albüm. Hani şey olsun istemiyorum. on üzerinden on bir albüm istemiyorum ama bir yerde bir şey olur ya. Bir araba yapar. İki kişi bir araba yapar. Bir arabada okeydir, arabadır yani ama öbür kişi, şu an bunun Türkçesini hatırlamıyorum. Polished işte yani cilalamak, parlaması hani bir şekilde akar yani albüm. Kendini kendini satar. Mod'un albümünde böyle bir durum yok ve Mod'un albümünde wow şunu ne kadar iyi yapmış dediğin hiçbir şey yok. Ve şöyle dinledim yani, tamam abi okey. Okey tamam. Yani gömmeyelim. Gömülecek bir şey yok çünkü ortada ama övülecek de bir şey yok ortada. Bu da doğal olarak bir problem yaratıyor. Evet, modu saldığımıza göre aradan, modu çıkardığımıza göre aradan. Eko Fresh. Ben Eko Fresh'le alakalı Instagram'a şey yazmıştım. Yani kariyeri, kendi ülkesinde kariyeri biten herkes Türkiye'ye geliyor. Biz de bunlara bu kadar yükselmesek mi acaba? Sonuçta Türkiye'yi tokatlama işi bunlar demiştim. Eko Fresh'in işi öyle. Zaten Almanca bir verse girmiş.
Genel anlamıyla bayağı kötü bir işti. Ben böyle işlere yüksenilmesini hiç anlamıyorum. Bu gerçekten şey, Batı hayranlığı. Yani bu podcast'in konusu da buymuş gibi ama Türkiye'de böyle bir problem var maalesef. Batıcılığı, Batı'nın yaptığı her şeyin iyi kabul edilmesi olarak algılıyor insanlar. Öyle değil. Bir yerde eğlence endüstrisinin içerisinde bir yenilik olması gerekiyor ya da sosyolojik durumlara adapte olması gerekiyor eğlence endüstrisinin. Şu an Türkiye'de trap sahnesinin yaptığı şey Amerika'dakini aynen buraya getirmek. Şöyle bir avantajı vardı bunun iki bin on altı iki bin on yedide. Instagram'da ve Twitter'da Amerika'daki o insanları görüp buna içten içe çok isteyen, bunun ol-, öyle bir yerde olmak isteyen tipler vardı. Ama onlar da bıktı çünkü aynı anda yedi yüz kişi aynı şeyleri yapmaya başladı. Ve bunun artık trap müzikte bir karşılığı yok. Bir yerde evet şeye kesinlikle dü-, düşünüyorum yani bir yerde Amerika'dan bir şeyler alınacak ama bir şeyler alınacak. Hani Red Case'in yaptığı gibi her şey alınmayacak yani. Red Case'in problemi bu ve sanırım otuz kere falan tweet attım bunu. Bir kere de podcast'ta söyleyeyim. Lil Zey ve Khontkar dışında Red Case'den ümitli olan insanlara çok şaşırıyorum. Güzel topladım. Çok yüksek perdeden girdim ama güzel topladım. Genel anlamıyla bu hafta özgünlükten çok uzak. Birçok hafta olduğu gibi. Problemli bir haftaydı ve bunun da temelinde Türkiye'de kimsenin özgün iş yapmaması var. Çünkü öbürü kolay, anladın mı? Kolay yani. Amerika'da gördüğünün aynısını yapmak, o flow'ları almak falan filan kolay yani. Bir yerde bunu kendine, kendine özgü bir hale getirmen lazım. İçine bir şey koyman lazım. Lan hadi bak, yarısını özgünleştir demiyorum. İçine bir şey koyman lazım. Red Case'de var mı bu? La Familia'da var mı? Gerçekten bana biri çıksın desin ki evet abi bu Amerikan trap sahnesinde olmayan Türkiye'de Türk eğlence endüstrisine yeni soluk getirecek bir şey. Çünkü ben eminim ki bu ve bu Khontkar'ın suçu değil. Khontkar kendi zihninde inanılmaz ilerici görüyordur kendini ki bu da ona zaten çocukluktan bu yana, daha doğrusu içinde bulunduğu eğlence endüstrisinden dolayı aşılanan Batı eşittir ilericilik, Batı'nın yaptığı şeyler ilericidir düsturu kesinlikle. Şu an inanılmaz muhafazakar konuşuyorum değil mi? Hayır, no. Aa. Ama bu iki şey başka. Batı'da yapan, yapılan her şeyin buraya aynı şekilde getirilmesi demek, belki demokrasi ve insan hakları vesaire vesaire gibi konularda kesinlikle katılıyorum. Ama eğlence endüstrisinin dinamikleri çok başka. Ve Türkiye bu konuda hani Counter'ın topuzunu sürekli kaçıran bir ülke. Çok işte seksenler doksanlarda falan, doksanlarda daha doğrusu bakarsanız Türkiye'ye hep Little America falan dendiğini görürsünüz. Çünkü o kadar fazla şey alıyordu ki Türkiye Amerika'dan.
Hani şey de değil bak mesela Yunanistan'dan değil ya da Almanya'dan değil. Almanya'dan da almaya başladığı bir dönem vardı. Zaten o da bizim kültürel anlamda, sosyolojik anlamda çok parça parça olmamızla alakalı bir şey ama Fransa'dan değil mesela. Ya da İngiltere'den değil. Hadi değilse <laughs> problem. İngiltere'den de değil. Amerika'da gördüğümüz her şeyi alıyorduk. Bunun da bir numaralı kapısı Hollywood'tu. Ve bir yerde kültür endüstrisi olarak işin suyu çıktı. Ama film konusunda, filmler konusunda şöyle bir olay var. Film dediğin şey de senin bir zaten işte Amerikan filmleri, işte Amerikan filmlerinin yanında İngiliz filmleri de geliyordu. İşte romantik komedi de geliyordu vesaire de geliyordu. Ve özellikle doksanlarda sinema salonları buna dikkat ediyordu. Hani her salonda Recep İvedik yoktu mesela. <laughs> Ya örnek olarak Recep İvedik tabii ki ama ya aynı tip film yoktu, bunu demek istiyorum. Bugün şöyle bir problem oluyor artık. RedKeys varsa RedKeys gibi kırk sekiz tane daha herif var ve bu kırk sekiz tane herif aynı anda iş çıkarıyor. Ve hepsi aslında aynı şeyi yapmaya çalışıyor. E bu da komik duruyor. Benim attığım tweette işte release değil kabus amına koyayım dediğim tweette bu vardı. Listenin yarısı Amerikan vari ıslak rüyalarını anlatacak. Evet. Biraz da storytelling yapıp gerçek gibi satacak. Evet. Yarısı da tekerleme alacak. Okey. Yani bu tweette yanlış bir şey görüyor musunuz? Hani gerçekten o tweette herkes şey demişti bana. Abi modu gömüyorsun. Modu gömmüş müyüm sizce burada? Yani demek ki siz modun bu listeden bir yere gireceğini düşünüyorsunuz. Ha bu, bu arada bir şey diyeceğim ya. O modun da aslında Amerikanvari ıslak rüyası anlattığı da çok ortada. Burada şey oluyor galiba. Ben kimseye bir, bir, bir şekilde yargılamıyorum ve ben birine kol falan dediğimde o kişi kalkıp kendini de savunabilir. Öyle değildir de belki. Sizin için öyle olmasına gerek yok. Ama ya ben modla tanışmıyorum. Ben bu listenin hiçbiriyle tanışmıyorum. Mesela bu listede Server Uaz da var. Server Uaz'la Twitter'dan takipleşiyoruz. Bu kadar. Çünkü rapçilerle kanka olmak demek benim bu podcast programını bitirmem demek. Yani ben bugün Server Uaz'la veya Şehinşah'la veya Mod'la veya Red Case'den herhangi biriyle takipleşiyorum diye onu zaten eleştiremeyeceksem kapatayım abi programı. Yapmam o zaman bu programı. Öyle bir öyle bir şey var galiba. Hani ya da şunu ben de biliyorum açıkçası. Kendi takipçilerim neyi ne kadar seviyor bildiğim için herkesin suyuna da gidebilirim ama arkadaşlar siz modu seviyorsanız sevin. Ben okey çok şey değilim. Şöyle bir durum var. İki dil biliyorum ve buradaki bu listedeki herkesin hangi piyasadan neyi ne kadar aldığının gayet farkındayım ya. Hani kimse bana gelip abi Modd çok orijinal demesin lütfen. Ya da RedKeys çok orijinal demesin. Zaten Red Case'in RedKeys de zaten kendi karikatürü olmaya doğru inanılmaz koşuyor. İnanılmaz koşuyor. Yani böyle böyle bir şey yok. Bana korkunç geliyor bu karikatürleşme hali. Zenci'yi artık konuşmak bile istemiyorum. Çok çok kötü bir parçaydı. Şey, şeyin karşılığı gerçekten böyle Hep Yek falan gibi saçma sapan filmler var ya Türk komedisinde. Artık Zenci oraya falan gidiyor ve umarım kendisinin menajeri, label'ı falan bir, bir durdurur kendisini.
Şey parça yapmışlar. Tatu <laughs> parçasında. Ee, işte dövmeci veya işte dövme bağımlısı tipler var ya, oralara oynamak istemişler. Zaten Türkçe Rap'te böyle arada görüyorsunuz işte motorla dinlenecek şarkılar, işte motor, araba, sokaklar, hani belli temaların çok yoğun yapıldığını ki o, o temanın aslında gerçek hayatta o temayı çok benimsemiş insanlar dinlesin falan diye. Ama tabii burada dövmeci dediğinde, dövme bağımlısı dediğinde belli bir sanat anlayışını geçmiş, belli bir estetik algısı olan vesaire insanlar oynadığın için o klip mlip ve o sözler açıkçası çok çiğ kalmış. Zencinin zaten pişirebildiği hiçbir şey yok. Her şey çiğ zencide. Eğlendim. Sadece kendimi savunmak istedim. Çünkü şöyle olmuş. Sabah bir uyandım böyle, her yer şey. Abi işte Red Case konusunda tebrik ederim ama modun hakkını yemişsin falan. Bir bu, bir de şey, abi Server Aslan'a laf çakmış falan. Server bana laf çakmamıştı ama okey. Ya siz öyle düşünüyorsanız öyle düşünebilirsiniz. Çok şey değilim. Hem Miraç var. Ee, ben Miraç konusunda Miraç'ın son Miraç ya da Miraç artık whatever. Son işlerini falan mesafeliyim. Çünkü mesafeli olma sebebim kendisinin inanılmaz derecede hezeyana bağlaması böyle. Hezeyana harcadılar kanka dercesine çıldırması. Ve aynı anda gidip böyle Yeni Şafak'ta yazan ve ağzından çok güzel laflar çıkmayan birine üstadım demesi falan. İsmail Kılıçaslan'dı galiba. Ona üstadım demesi ama bir rapçiyle cihatçı bir şairin üstatlık konusunda nerede anlaştığını çok merak ediyorum. Bu böyle bir soğuduk o konuda. Böyle bir şey oldum, okey falan oldum ki Mozole zamanlarında falan çok severdim. Çok da iyi gitmem gerek diye çok güzel bir parçası falan vardı ama şey oldum ya, okey. Yani bu arada şey, bu tamamıyla politik bir anlamda bunu söylemiyorum. Hani politik olarak çok uzaklaştık falan değil de. Burada şey var. Adam İsmail Kılıçaslan galiba. Ulan soyadını umarım doğru söylüyorumdur. Şarkılarını paylaşmış Defkhan'la Miraç'ın. <laughs> Sevdiğim iki adamdan güzel bir parça falan diye. Üstadım demiş Miraç'da. Şimdi nasıl bir üstadlık meselesi var burada, onu çok merak ettim. Bayağı merak ettim hatta. Ardından abi adam seni övmüş zaten. Bunun buna bir tepki değil de hani like'la D M'den söyle. Bana çok şey geldi. Hmm, oldu o zaman. Ki son zamanlarda yaptığı saçma sapan açıklamalar var ya. Onlarla falan birleşince çok şey oldum. Okey. Kısmet abi bu işler. <laughs> Oldum genel anlamlı, genel hatlarıyla. Bilmiyorum, benim tadım kaçtı ya. Yani bu hafta gerçekten şey bir haftaydı. Bu özgünlük meselesini konuşmayı çok istiyordum ben. Ama hani bir iki örnek üzerinden değildi ve bu hafta gerçekten bunun üzerine önemli bir hafta oldu. Çünkü yani <laughs> Bu kadar da olmaz be kardeşim. Bu kadar da olmaz ya. Hani bu, bu haftaki bütün işlerin ortak noktası kanka Amerika'da bir, bir şey dinledim gel bunu yapalım da birçoğunun noktası. Tekrar söylüyorum çünkü çıldıracaksınız galiba. Öyle hissediyorum ufak ufak. Modd'un Toksik albümü kötü bir albüm değil. Ama iyi bir albüm de değil. Ve bir şeyin kötü olmaması bence size onu övdürmemeli. Eğer bu insanla tanışmıyorsanız. Kankanız değilse bu insan. Hani normalde buna da karşı olmam lazım. Kankacılığa da karşı olmam lazım ama Türkçe rap artık beklentilerimi minimal hale getirdim. Okey. Hani Motive'ye çok üzülüyorum. Hakikaten Motive'ye inanılmaz üzülmeye başladım ben. Son böyle üç haftadır falan performansı güzel yani. Ama hani çocuğun sağlığına da üzülüyorum. Bu kadar şey taşıdıktan sonra insanın beli kopar ve der. <laughs> Kendimden utanırım şu an. Kendimden çok utandım böyle bir şey yaptığım için. Bakıyorum başka konuşmadığımız ne kaldı? Düşünüyorum, düşünüyorum. Ceg'in albümüne iyi denmiş. Hani abi iyi, iyi ama sen anlamamışsın falan denmiş. Olabilir böyle şeyler. Sadece oraya şeyi eklemek istiyorum Ceg'in albümüne. Ceg'in albümünde First Class'ı çıkarırsak, Kafi Değil'i alırsak playlistlere daha güzel olabilir. Tabii First Class da iyi ama Ceg'in aynı tipte seksen altı tane falan parçası var. Kafi Değil'i ben daha çok beğendim. Hatta baya baya dinledim. Bu, bu hafta dinlediğim, en çok dinlediğim parça olmuş Kafi Değil. Hoşuma gitti, güzeldi, güzeldi yani. Onun dışında bir daha biraz mikrofona vurdum, kötüydü. Biraz daha düşünelim bakalım ne var diye. Bir şey yok ya. Harun Adil'in bir de Necip Mahfuz'un şeyleri çıktı. Yeni E P'leri çıktı. Onların üzerine konuşacağım ama onları komple bir konuşmam gerekiyor. Çünkü hani zaten az sayıda boom bap veya gerçek rap muruk iş çıktığı için onları derleyip toplayıp konuşmak gerekiyor. Onlara böyle bir şey gömdüğüm bir podcast'te yer vermek istemiyorum. Ama bu hafta içerisinde onları da kaydederim diye düşünüyorum ki ikisini de beğendim. Yani Necip Mahfuz'la ilgili konuşmakta beni engelleyecek şeyler var. Çünkü Necip Mahfuz'la röportaj falan yapıyoruz böyle. Şimdi öyle olunca şey durumuna düşmek istemem yani. Kankasını öven e, podcastçi <laughs> durumuna düşmek istemem. Belli yerlerde kendimi engelleyeceğim gibi duruyor. Harun Adil'le de aslında tanışıyoruz ve diyalogumuz var. Ama ya Harun Adil'in albümü, Harun Adil'in ortak bir albümü ya aslında bu. O yüzden sanki daha özgür olabilirmişim gibi geliyor. Hani bana yani şey gibi hissediyorum, açık konuşayım. Ben onu översem abi zaten konuşuyorsunuz ya hani iyisin yolundasın falan yapacak mısınız gibi hissediyorum. Ki yüzüme karşı yapmasanız bile böyle düşünebilecek çok fazla insan var çevremde. O yüzden gerginim bu konularda ama bu hafta onları da aman sikerler deyip <laughs> konuşacağım herhalde. Söyleyeceklerim bu kadar ya. Ekstra bir şey eklemeyeceğim. Kendinize dikkat edin. Rap'le kalın. Görüşmek üzere.
Dinlemekte olduğunuz podcast bir Podcastlik projesidir.